Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte değişik bir oyun bulacağım. Oynayacağız. Hemen başlayalım. Zombi vurma. Şu an beni kovalıyorlar arkadaşlar. Şu en güçlüsü arkadaşlar. Aktif etmek için 500 şey istiyor. Ben de anlamadım bu böyle şey. Ben de daha oyunu yeni öğrendim arkadaşlar. Arkadaşlarına kapışabiliyor musunuz onu da bilmiyorum. Ben yeni öğrendim oyunu. Tam özelliklerini bilmiyorum. Gelin dalacağım. Silahını değiştirebiliyorsun arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Ben buna tetik koydum fena. Gördünüz mü fena. Bu bıçak. Takım arkadaşlarımız arkadaşlar bunlar. Bir tane daha zombi vurma var. O da gelecek, merak etmeyin. Şunu aktif edelim mesela, bu güçlü bir silah. Tamam, ikinci kere de doldur. Bunları reload yapmamız lazım arkadaşlar. Tamam. Pointim bitti. Arkadaşlar geliyorlar. Geliyorlar. Ah. Hayır. Gelmeyin. Amcam nasıl geliyor? Ah, kafam gitti. Kafanız dağılır işte. Allah Allah. Ay. Arkadaşlar siz gelmeniz lazım. Takipçilerim, size ihtiyacım var şu anda. Takipçilerim ne yapıyorsunuz? Hangi oyundasınız? Öldüm. Takipçilerim hangi oyundasınız ya? Arkadaşlar. Hepsi bir animasyon arkadaşlar. Şu bir silaha bakın. Şimdi bunlar iki legasasız. Şimdi bunlar bizim adamımız nasıl mı? Arkadaşlar bence çok dandik. Bence şimdi işte güzel oldu. Kalkanları yeni fark ettim. Bu kötü oldu. Yeni fark ettim. Bazılarını zaten fark ettim. Nerf nerf nerf. Şimdi bunlar kör. Evet arkadaşlar, şimdi bunlar şimdi yeni oldu bunlar. Şimdi bunları biliyorsan yardır. Ya bilmiyorsan yardırmayı kes kes. Çünkü sen bilmiyorsan bunlar zaten kötü gösterir. Seni bir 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 de yeneceğiz. Şimdi seni yemekle uğraşamam ben. Şimdi burada yeni bir video çekiyoruz. Şimdi bu videoya 1500 like bekleniyor. Şimdi arkadaşlar hemen like bekleniyor. Hemen like like like'lar ver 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 like'lar ver.
Evet arkadaşlar, like atmazsanız çok üzülüyorum. Burada bekliyorum. 50 saat tekliyorum. Şimdi bunlar bekle saat tekliyorum. Şimdi arkadaşlar 5 Robux istiyor. Evet arkadaşlar, oyuna geçiyor. Şimdi bunları tek tek hallediyoruz. Şimdi önümde yazı çıkıyor. Şimdi arkadaşlar nasıl hep konuşuyorum. Arkadaşlar niye süreyi göremiyorum? Görüyormuşum. Ben şimdi buna çalışıyorum. Evet arkadaşlar, sizi tanıyorum. Evet arkadaşlar, trigger yazıyor. Şimdi bunu çabuk hallediyorum. Ama şurada bir zombi ordusu vardı. Ona göre şimdi bunları arkadan kestik. Şunları da hayır, önüme çıkma abicim. Seni tek tek keserim. Önüme çıkma. Galip olursun taklak. Şimdi sen bir. Hayır, o ne? O ne? Ölün. Kazatura. Arkadaşlar Kazatura'yla mı dalsam bilemedim. Aha bu iyi vuruyor, tamam. Dalacağım. Kazatura'yla dalmam lazım. Aa, dın dın dın. Gerçek bir kahraman dalar. Arkadaşlar olsun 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 olsun, öğreneceğiz işte. Daha acemiyiz, daha yeni öğreniyoruz. Daha acemiyiz arkadaşlar, daha acemiyiz. Koy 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 koy. Aha nerede? Arkadaşlar. Neredeyiz? Şu minigun'ı aktif edelim de. 500 pointimiz gitti. Olsun, pointim çok benim. 2000'de param var. Aha şunu da aktif edelim. Buradan çıktıklarında onları vursun. Hop, iyice bir aktif ettik. Burada kesin doğacaklar kapalı alan olduğu için. Şimdi bunlar 21 level. Şimdi bunlar complete kere. Şimdi bunlar vur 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 vur. Şimdi bizim bu gücümüz yeter. Şimdi sizlerden çıktın abi. Korkuttun beni önümde. Şimdi bunları zombiler. Zombiler neredesiniz? Öldüreceğim. Şimdi sizi ben tek tek. Tek tek hepsini vuracağım. Gelin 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 arkadaşlarımı. Arkadaşlarımı bırakın. Şimdi size bunları gününü mününü gösteririm. Şimdi bunlar çiçeği. Şimdi bunlar çiçeğini her zaman gösteririm. Kaçmayın lütfen, bak bak. Şimdi bunlar bak bak. Arkadaşlar bunu dolduruyorum. İkinciyi dolduruyorum. Tamam, bekliyoruz.
Arkadaşlar yardım, yardım. Takipçiler neredesiniz? Bak illa 9M'yi kullandırıyor bana. Hii. Öldüm. Anam. Burası geçilmez bölge. Arkadaşlar olmayacak bir şeye denk geldik. Ancak interneti... Aa. Ya doğru ya. Hayal dünyasındayız. Ya. Arkadaşlar oyuna çıkıp yeniden girmemiz lazım. Evet arkadaşlar başlattım. Evet arkadaşlar şimdi bunlar şaka, şimdi bunlar şaka, şimdi bunlar tude, şimdi bunlar bukke, şimdi bunlar lukke, şimdi bunlar bukke, şimdi bunlar cukke, şimdi bunlar fukke, şimdi bunlar üple, şimdi bunlar cüple, şimdi bunlar üple, şimdi bunlar üple, şimdi bunların içi canım feda, şimdi bunlar için kanım fena, şimdi bunlar, şimdi bunlar kanım coştu. Benim için bir şunları kofunu. Şimdi bunları benim için durdurun. Arkadaşlar çok güçlüler ya. M9'u alalım, hepsini tek atalım. Şimdi tekler bizi zorlamaz. Şimdi bunlara tek atarım. Şimdi size minigamı aktif et. Minigamı aktif et. Minigama param yetmez. 500 point istiyor. Benim o kadar pointim yok. Bir tane 500 point oldu mu hallederim bunları. Şimdi bunlar pointim 280 kalmış. Hemen bir zombi çıksın da hemen halledelim. Pointi gelsin bunlar minigamları aktif et. Şimdi bunlar caklılar. Şimdi bunlar farklılar. Şimdi bunlar aklılar. Şimdi bunlar caklılar. Şimdi bunlar aktif. Şimdi bunlar aktif et. Arkadaşlar. Gelsin gel. 3 rahat mı? Ne? Gel gel. Zombi bekleniyor. Nasıl ya? Evet arkadaşlar. Şimdi anneannemin suratını da göreceksiniz. Evet anneanne gel bakalım. Önce şuradan suratı alalım.
Dişim de yok ama açmayayım ağzımı.
Evet arkadaşlar, göstereceğim şimdi anneannemin suratını ama bir türlü ayarlayamadım. Şunu şuraya alsam daha iyi olur. Ve suratımızı ayarladım. Ve arkadaşlar anneannemin suratı. Evet anneannesi.
Merhaba çocuklar. Çocuklar bize like atın.
Like atın değil, like atın.
Like, like.
Like. Elini görmüyorlar yalnız.
Neyimi görüyorlar?
Kafanı görüyorlar.
Sen kendini görürsün orada işte kafan neyini göründüğünü.
Evet arkadaşlar, gösterdim anneannemin suratını. Evet arkadaşlar, şimdi çok hızlı konuştu. Evet arkadaşlar, bize 500 point lazım. Şimdi onlar kuruluşundayız. Ah. Şuradaki kapıyı kapatalım.
Dün akşam 3200'dü. 24 saatte iyileşen
Hii.
Hı.
3200'dü. Bugün 2200'e düşmüş.
Hiç önemli değil abi. Ben hiç bakmıyorum onlara.
Aha, yarın karpuzlu smoothie yapacak mısın? Neyse Allah'tan azıcık karpuz ayırmışım içime doğmuş gibi.
Kim yapacakmış?
Oğlumuz derste karpuzlu smoothie yapacak.
Smoothie'leri eksik.
Sütümüz var. Balımız var, kavanozumuz var. Ne yaparsanız var.
O ne? El bomba. Arkadaşlar el bombayı da keşfettim. 280. Şurada çarp. Oh. Neredeler ya?
Ben gideyim de değiştireyim çarşafı.
İşte ben yaparım ya.
Ya sen dinlen işte, ben yapayım.
Evet arkadaşlar. Şimdi geldik. Anneannemin konuşmalarına ya da anneminkilere takmayın siz kafayı.
Tanıyamazsın.
Hmm.
Yanına gelsin tanıyamazsın. Boyun küçük oldu.
Tabii kaldı.
Nerede?
Bu da değişmiş. Başka türlü yüzü de değişmiş.
İşte evet.
Arkadaşlar. Şimdi, arkadaşlar bu çok pahalı. 3000.
Çocuk sarışın.
Gelin gelin.
Kırmızı
Tanımadım. Şu an bile tanımadım.
Arkadaşlar bunlar niye bu kadar pahalı?
Yanına gelse tanıyamazsın. Koyu akıyor burnuna. Biliyor musun? Ama bir buçuk 5 yaşında.
Çok büyümüş.
Koyu da ama akmış yani yüzü gibi.
Büyümüş yani. Ben şu altın mıydım zaten?
Yanına kırmızı ve daha sonra. Nedense sarışın da böyle tanımıyorum. Ama bu da koyu çıkmış zaten de.
Yüzü öyle.
Yüzü de koyu.
Çok güzel sosyal mesafe yapmışlar baksana.
Evet. Öyle hemen çıkarttım yıkamıştı. 5 dakika olmadı orada.
Babam güzelliğe bak ya. Sarışın.
Evet arkadaşlar.
Çok şaşırdım.
Oba. 1000.
Çok kırmızı kırmızı değil mi böyle?
Sivilceleri.
Dur yanaklarını da böyle kırmızı.
Oynayalım işte. Zaman bir tek Müge ablaya iyi davranıyor diye.
Sinan nerede?
Göndermedi bana, o Sinan'da o. Sinan göstersin sana. Yakışıklı oğlum.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın kanalıma. Ve bir sonraki videomdakine kadar herkese bay bay.